Türkiye'de darbe girişiminde bulunan Fethullahçı terör örgütü finansman sağlamak için dünyanın farklı noktalarına geniş bir ağ kurdu. İngiltere'de terör örgütünün faaliyet gösterdiği önemli noktalardan biri oldu. FETÖ ilk olarak 1994'te Aksis Eğitim Vakfı çatısı altında kurduğu dershane zinciriyle ülkedeki yapılanmasının temelini attı.
I really enjoy the after-school tutoring.
İngiltere'de 15 farklı noktada kurulan dershanelerde 1000'den fazla öğrenci eğitim görüyor.
So kids not hours that they have to put in.
Aynı vakfa bağlı olan bir okulda bulunuyor. Wisdom Primary and Secondary School, Türklerin yoğun olarak bulunduğu Kuzey Londra'da faaliyet gösteriyor. FETÖ'ye ait Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı'nın başkanı olan Mustafa Yeşil ise okulun kurucuları arasında yer alıyor. İngiltere'de terör örgütüyle bağlantılı bir başka kuruluş da Işık Evi Eğitim Derneği. Dernek çocukları etüt ve dershane faaliyetleriyle kendisine çekiyor.
Newsweek voted two among America's top 10. Gülenists tell us the schools are about reading, writing, arithmetic, not religion.
Örgütün İngiltere'deki faaliyetlerinde öğrenciler önemli bir rol oynuyor.
Here gets high marks.
FETÖ 2008'de kurduğu Network of Students adlı öğrenci birliğiyle propaganda ve yeni üye kazanma faaliyeti yürütüyor.
Students get not to teach religion, science. We went to Turkey to learn more and found Gülen's.
FETÖ davası kapsamında aranan ve İngiltere'ye kaçan iş adamı Akın İpek'in de ülkede 4 şirketi var. Şirketler madencilik, emlak ve yatırım alanlarında faaliyet gösteriyor. Terör örgütü daha önce de Muhafazakar Parti Milletvekili Sir Edward Gurney'e 115 bin sterlin ödeyerek yazdırdığı raporla gündeme gelmişti.